Ya yetişemedim. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada sizlere mükemmel bir Stick War Legacy bug'ı göstereceğim, oynuyorsunuz. Şöyle. Tabii ki ben canım sıkıldığı için birazcık oynadım. Bakın. Bu sallanıyor mu? Yok, sallanmıyor. Şu 101 ile 102'nin oradaki şu ağacı, buradaki ağacı sallayınca tam 5 tane kutu veriyor. Ben salladığım için ve o kutuları da açtım. Çok da güzel kostümler aldım. Ve 140'ın oralarda olması gerekiyor. Bakayım. 136, 137, 138, 139, 140, 140. Ya başka bir yerlerde herhalde 140'ın falan yer oralarında da bir tane ağaç oralarda sallanıyor falan. Neyse. Oynuyorsanız sallayın, alın, açın kutularınızı. Evet, en son nerede kalmışız bakalım. Oo, No Man's Land. Land. En son videoda bunu mu yapmışım ben? Kim o?
Kim?
Arkadaşlar bu arada bir kapı zil çaldı da bir. Kendimde değilim şu an. Vur. Tamam mı? Ben bir geri çekileyim. Tamam, şimdi geçtim arkana. <laughs> Bir de ben arkandan vuruyorum gizli gizli. Tamam arkadaşlar, arkasından arkasından. Bir siz arkadan, bir ben arkadan. Tamam, geri kaç, geri kaç, çabuk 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 çabuk. Ya. Gelemiyor. Üstü. Neyse.
Neyse sesi açalım. Vur arkadan, vur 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 vur. Hoppa. Evet, garip garip sesler çıkarıyorum arkadaşlar. Benim huyum. <laughs> Saldır lan. Bu altın 95 tane. Güzel. Oo, ordumda. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi bir reklam çıktı da kestim. Ben de burada şınav çekiyorum. Tam da çekemiyorum ama. Ben Spartalı köpeği. San Andreas müziği yaparken.
İşte alayım ben.
Selamünaleyküm. Yiyorsa gel lan. Vallahi geliyor. Bizde neredeyse iki sıra adam var. Ya da ben bırakıyorum. <laughs> Yine mi geliyoruz? Ben geliyorum bu sefer. Tamam, biraz daha maden kazın. Madenci basalım. Madencim yok hiç. Hiç yok çünkü. Öldür. Spartalı'yı da öldürdük. Bir tane daha madenci bastık. Bakayım kimseyi kaybettik mi? Hiç kimse ölmemiş. Çok güzel arkadaşlar. Çık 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 çık. Çabuk saldır. Çabuk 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 çabuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tamam, kaç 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 kaç. Hasar verme. Sakın verme. Verme. Hasar vermeyin. Korktum lan. Vallahi korktum. Tamam, bu paranın hepsiyle gene bastık. Öldür öldür. Tamam, hiç asker bırakmadık. Tamam, bu kadar yakın yeter bana ya oyun boyu bence. Kururlar da gelirlerse. Tabi 5 tane devle gelmezlerse <laughs> korurlar. Ama öyle arkadaşlar. Ben şimdi birazcık okçuya abanacağım iyice. Çok bastım çok. Tamam. Bu kadar yeter. 1 7 tane. 8 9 ve 10. Çok güzel. Bir sürü oldu. 1 2 3. Tamam. Şimdi Spear'ın basacağım biraz daha. Yok yok, ondan basmayalım. Onlar biraz dayanıksız, onlara çok vermedim. İki tane büyücü, 2 2. İki tane büyücü basacağım. Birinciyi bastım. Yok, bir tane bir tane, tamam, bir tane kalsın, bir tane. Tamam. Hatta bunları alacağım. Dev basacağım abi, dev. Devme yaprak kostümü lazım ha. Güzel masasında bir tane dev alırım da. <laughs> Karşı orduya bakın. Benim orduma bakın. <laughs> Tamam, bir tane büyücümüz var yani. Tamam, bir tane büyücü, bir tane dev. İki tane devim oldu. 45. İki tane. İki tane. Yok ya da okçu basarım kalanları. Şöyle ikinci dev. Oğlum bu ne? Kocaman dev gibi bir şey bunlar. Adı üstünde zaten dev de. Ben niye bu kadar şey yaptım? Kafam yerinde değil herhalde. <laughs> Şimdi yorumlarda birisi hangi kafalığa yazıyormuş. <laughs> Bir kalp atardım. <laughs> Komik espri. Bir tane spear'ın basalım. Adam ayıp olmasın. <laughs> 1, 2, 3 tane dev mi? Takviye geldiği gibi karşı takımın bir yerden sonra takviyesi gelecek. Bu takviye geldiği gibi geri çekileceğim ha. Ya bunun da takviye. Onun da şeyini alayım. Dur yerinize yerinize. Okçu okçu. Tamam saldır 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 saldır. Onlar ordusunu çok da toparlanmadan. Bak 3 tane dev. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Düşman takviye çağırdı. Bittik bittik bittik, geliyorlar. Yo lan çok da güçlü değiller sanki. Gelmiyorlar da saldırın o zaman. Saldırın. Ne olacak? Vur oğlum. Tamam. Devini de yok ettim. Vur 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 vur. Yendim be. İşte bu. Her gün bir bölüm bir bölüm yapsaydım belki 9 bölüm falan sürerdi ama. Arkadaşlar bazı bölümleri de yayınlayamadım, kusura bakmayın. Ama kesinlikle bu seriyi bayağı bir sürdüreceğim. En az 30 bölüm atacağım bundan. Her gün atabildiğim kadar atacağım bundan. Haftalık seviyeler, turnuva modu, daha sonsuz ölüler modu. Hepsinden yapacağım arkadaşlar. Bu arada ben konuşurken reklam şey yapmış, pardon. <laughs> Reklamını size bir izlettim ama kaskına mızrağına verelim abi. Neyse arkadaşlar, bu bölümde buraya kadar olsun. Video 12 dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Sonra bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu 4. bölüm oldu. Büyük ihtimal 5. bölümde oyunu bitireceğim. Yani zorda bitirilecek hali var ama yapmıyorum. Şarjım 5'e düştü. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.